Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Türk sinemasının ünlü oyuncularından merhum Belgin Doruk'un oğlu Aydın Birsel'in vasiyeti belli oldu. Birsel'in yakın dostu Semih Dalan şunları söyledi. Bize hep bana bir şey olursa beni annemin mezarının üstüne gömün derdi. Biz de vasiyetini yerine getireceğiz şeklinde konuştu. Bursa'da evinin önünde ölü bulunan Aydın Birsel'in cenazesi de İstanbul'a gönderildi. Yeşilçam'ın unutulmaz yıldızlarından merhum Belgin Doruk'un oğlu Aydın Birsel, geçtiğimiz gün Bursa'daki evinin önünde ölü bulunmuştu. Yapılan incelemeler sonucunda Birsel'in düşme sonucu hayatını kaybettiği ortaya çıkmıştı. Birsel'in cenazesi yapılan otopsinin ardından yakınlarına teslim edildi. Aydın Birsel'in kırk yıllık arkadaşı Semih Dalan, gazetecilere yaptığı açıklamada kendisiyle beraber iş kurma planları olduğunu ve en son iki gün önce görüştüklerini belirtti. Dalan acı haberini alınca inanamadığını da söyledi. Acılarının çok büyük olduğunu ifade ederek Dalan şunları söyledi. Ailesine, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Cenazesi yetişirse öğle vaktinde kılınan namazın ardından Zincirlikuyu mezarlığında annesinin mezarının üstüne defnedilecek. Vasiyeti vardı. on beş gün önce annesinin mezarını ziyaret etmişti. Oradan çıktıktan sonra konuştuk ve annesinin mezarının dağıldığını, bakımsız kaldığını söyledi. Bana da en kısa sürede mezarını tekrar yapalım demişti. Sonrasında ben annemin mezarlığına gömülmek istiyorum dedi. Biz de vasiyetini yerine getireceğiz dedi. Birsel'in cenazesi defnedilmek üzere cenaze aracıyla İstanbul'a gönderildi. Aydın Birsel'in cenazesi öğle namazına mütakip Zincirlikuyu Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Belgin Doruk'un mezarına defnedilecek. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça